Orospu çocuğu. Çok gıcık oldum ya.
Öldürdüm.
Ya abi siktir git arkadaş ya. Ulan şerefsiz, ulan şerefsiz.
No.
Aha.
Çocukları.
Ben de mermi yok. Bura.
Tek başıma team up yaptım gençler.
Ya.
<laughs>
Adamların hepsi burada ya.
<laughs> Advance ne lan? İbne ne küfür ediyorsun?
Abi çekelim mi? Adam var burada abi.
Abiler buraya gelin, burada efsane silahlar var.
Aa bunlar loadout çekti. Abi loadout çektiler.
Neredesiniz siz?
Burada burada burada.
Geliyorum, geliyorum.
Abi hepsi düştü.
Ya siz rahat olun ya.
Onların loadout'unu alsak nasıl olur? Birisi uçuyor. Ben de loadout alıyorum. Alın size loadout.
Al. Adama bak, MK9 ile oynuyor.
Sen mi sıktın?
Ben abi ben.
Tamam.
Oo, yeni shotgun'ı var adamın. Bunlar wipe oldu mu?
6 metre. 6 metre. Üstümüzde var. 3 metre.
3 metre mi? Üst katta o zaman, evet.
Aha. Geldim geldim.
Oğlum. 30 metre.
Birisi atladı buraya.
Abi havada galiba bakıyor.
Bu eve atladı, evet. Ben şu silahımı değiştireceğim ya.
Oraya mı atladı? Ha.
Bu değildi benim silahım. Lan vay anasını, silahım da gitti.
Neyse bu adam ya.
Bir şey munition box alalım mı?
Allah abi. Ha, bende mi para? Tamam. Geldim.
Ya da sniper merminiz varsa sniper mermisi de olur, fark etmez. Bak şuraya 1000 dolar attım.
Dur abi, benim de AR yok ya.
Adamlar burada burada burada.
İşaret. Sarıda mı?
Geldim.
Nerede?
Ben göremiyorum.
Başka kimse yok burada.
Var var var. Biri daha var.
Kaç?
Şu anda gözükmüyor.
Aha.
Nerede?
İki tane adam var orada.
Basalım.
İçeri girdi. Buradan içeri girdi abi.
38 metrede gözüküyor. Gözükmüyor şu anda. Gözükmüyorlar.
Çatıya adam atladı. Bir son çatı.
31 metrede şurada gözüküyor. Bu hizada. 31 metre.
Bu üstte mi bu ya?
Çatıda o zaman bunlar ya.
Yükseliyor. Şurada.
Çatıda adam yok.
Evet.
Çıkalım çıkalım çıkalım.
Gaz geldi zaten.
26 metre sol.
Aa buradalar, burada, burada. Bir tanesi ileride. Onu düşüremedim.
Tamam. Bu da gitti abi.
Team wipe oldu mu?
Yok abi olmadı. 27 metre.
Evet, olmadı.
Bir tanesi aşağıda galiba.
Sağ
Şurada adam var daha.
Aynen.
tarafımız ne abi?
Ya altı abi.
Arkamızda aşağıda adam gösteriyor herhalde. Aşağıda o. Arkamızda olmayacağına göre.
Altta. Aynen abi aynen.
Evet, aşağıda. Oyunda 15 kişi var. Aha aşağıdalar, aşağıdalar. Sıkın lan çatıdan.
Aha.
Bak. Armoru yok.
Dur abi geliyor.
Düştü, helal. O bitti. Bir tane daha burada.
Biri gitti. Bastım.
Ben göremiyorum onu. Bu tarafta, bu tarafta işaretledim. Armoru yok. Önünde. Düşürdüm. Düşürdüm. Arka tarafına geçti. Senin ön tarafında yani.
Sniper sıkıyor yani. Oo, sniper sıkıyor sizin orada.
Nereden sıktı?
Aldım onu abi aldım. Aş.
Beni alabilir misiniz?
Bırak daha doğabilir.
Bekle, geliyorum sana, bekle. Ben gidiyorum. Şu anda bizi görebilecek yer tek şu çatı sadece. Armorun yoksa atarım.
Var var.
Tamam. Nereden sevişiyorlar? Burada sevişiyorlar.
Mavi mi?
Şeyin çatısından.
Buraya alalım, buraya alalım, buraya alalım.
İyi hadi. O 3 kişi. Evet. Dikkat et Burak, tek başınasın. Yağız geride kaldı.
16.
Ben aldım birini abi geliyorum.
Bunlar aşağı katta ya. Buranın altında. Aynen. Üçü de altta.
Altımızda var mı abi?
Evet.
Ne oluyor ya? Nereden vuruyor bana?
Yalnız gaz geliyor, gaz geliyor. Karşı evden sıkıyorlar. Burak bence burayı bırakalım mı? Hop. Burak soldan atla abi, soldan atla. Burası bizi yoracak. Allah. Ben dışarıda aşağıda kaldım. Gaz maskem var. Açıktan dolaşacağım ben.
O da gitti. Abi az kişi kaldı. Bu evde illaki biri vardır ya.
Adam burada önümde.
Buradalar, burada. Düşürdüm.
Al abi.
Aldım var. 50 metre.
Karşıdalar onlar büyük ihtimalle ya.
Karşıda, karşıda evet. Bir tanesini düşürdüm. Buradalar yani. Şarjör değişiyorum.
Adamlar çıkmayabilir ya. Aynen öyle.
Tam biz de avantajlıyız. Biz ne gidiyoruz abi? Gitmeyelim.
Bence de. Aynen bence de gidelim abi.
Bekleyelim.
Ama onlar da alan içinde bir kısmı. Basmayalım canım, ben basalım diye söylemiyorum.
8 kişi kalmış.
Hani göstermiyorlar.
Bir onlar kalmadı yalnız. Başka takımlar daha var.
44 metre. Bir sol bir sağ.
Abi burada. Kaçtı. Tamam ben şurada bekleyeceğim.
Onu düşürdüm ben.
Ben burada bekleyeceğim.
Ben de şu duvarın arkasına mı gel? Ama tek takım fazla.
Burada burada.
Alan onun oraya verdi. Sen oraya geliyorum. Yağız.
He abi. Onlar atlayacak, ben onu bekliyorum.
Evet. Lan burası niye çıkmıyor?
Bir tanesini gördüm.
Hayda, çıkmıyormuş burası ya.
Bir tanesi burada. Atlayacak atlayacak mecbur.
Heh, çıktım. Mecbur atlayacaklar abi.
Haydi. Abi bana sıkmaya başladı bile.
Şu pencereden gösteriyor kendini.
Yok.
Biri düştü. O da düştü.
O da düştü. 3 kişi kaldı.
Burada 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 burada.
Aşağı atladı. Arkandayım. Arkadan sıkan vardı bana. Hop burada.
Burada burada abi.
Ah, düşürdü beni burada. Koçum benim be.
Aldım aldım abi.
Yok.
İyi adam aldık ya. 11, 15. Bence hiç fena değil.